T V olarak bizler bugün Tekirdağ ili Muratlı ilçesindeyiz. Muratlı ilçesinde e, çok hareketli e, dakikalarla sizlerle birlikte olacağız. Bunun gerekçesi şudur. Burada şu an e, halk toplanmaya başladı. Herkesin e, tek bir hedef noktası var. Vatandaş diyor ki biz kaymakamımıza sahip çıkmak istiyoruz. Kaymakamımızı sürgünle yedirmek istemiyoruz. Dolayısıyla bu işin iç yüzü de şudur. Burada yaklaşık üç yıldır görev yapan e, belediye başkanı Sayın Mahmut Hersanlıoğlu bir siyasi partinin hazırlamış olduğu iftira dosyalarıyla sürüldü. Nereye mi? Hatay'a, vali yardımcısı olarak. Üstelik kaymakamlar için kararname daha açıklanmadan sürülmesi Muratlı ilçesinde tepkilere neden olmaya başladı. İşte halk imza kampanyasında işte pankartlar asılıyor. E, birazdan yürüyüş olacak. Burada e, Muratlı ilçesinde tek sadece AK Parti haricinde bütün siyasi parti ilçe başkanları, parti temsilcileri var. Sivil toplum kuruluşları var. Şöyle diyelim, Muratlı ilçesinin yerlisiyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Romanıyla şu an herkes e, meydanda başladı toplanmaya. Tüm vatandaşların ortak noktası şu. Kaymakamımızı biz yedirmek istemiyoruz. Bu çalışkan, dürüst, halkçı, cumhuriyetçi, Atatürkçü, vatansever kaymakamımızı bu kirli emellere yedirmek istemiyoruz gerekçesiyle vatandaşlar burada eylem yapıyorlar. Biz zaman zaman farklı e, görüşlerden de, farklı vatandaşlardan da e, görüşlerini sizlere aktaracağız. E, şu an yoğun bir kalabalık olması bekleniyor. Binlerce insanın burada olması bekleniyor. Bakın şu an yağmur da yağıyor, yağmakta değerli izleyenler, ama buna rağmen vatandaşlar kadınıyla, çoluğuyla, çocuğuyla, yaşlısıyla, genciyle herkes kaymakamına sahip çıkmak için burada toplanıyor. Bu Trakya'da bir ilk. Trakya'da daha önce ne bir kaymakam için imza toplandı, ne yürüyüşler yapıldı, ne protesto eylemleri yapıldı, ne basın açıklaması yapıldı. Şu an Muratlı'da yaklaşık üç günden beri halk hep sokaklarda sadece kaymakamına sahip çıkmak için. Bakalım bundan sonra gelişmeler ne olacak, bizlerden ayrılmıyorsunuz. Bir başka vatandaşımız değerli izleyenler. Öncelikle sizleri tanıyalım.
Ben e, Özcan Özdemir, Muratlı Karadenizler Dernek Başkanıyım.
Şimdi efendim bugün burada kalabalık var. Bu kalabalık amacı nedir? Sizler neden buradasınız?
Bizler e, Sayın Kaymakamımızın haksız yere tayininin çıkmasını, e, çok iyi bir devlet adamı olup E, bugüne kadar Muratlı'da çok nadir gelen devlet adamlarından biri olup e, durduk yere niye tayini çıktığını karşı çıkmak için buradayız biz şu anda.
Ee, sizler buraya Muratlı'da mı doğumlusunuz yoksa dışarıdan mı geldiniz?
Tabii ta, tabii fark et, ben Trabzonluyum.
Kök, kök olarak Karadeniz'i değil mi? Hı.
Trabzon Çaykaralıyım.
Hayır, şunu demek istiyorum değerli izleyiciler, bakın.
Ama burada büyüdük.
Evet, e, şurada şunu ben ifade etmek istiyorum. Burada bugün Kürdü de, Lazı da, yerlisi de, göçmeni de, Romanı da herkes farklı milletlerde farklı insanlar var. Bunun gerekçesi şudur. Herkes bu kaymakamı inanılmaz derece çok sevdiğinin bir belirtisi olabilir mi?
E, tabii ki yani. Başka niye buradayız yani?
Evet. Bakalım başkaları neler diyor. Efendim bizlerden ayrılmıyorsunuz. Evet işte efendim bir başka vatandaşımız burada. Neden buradayız?
Biz kaymakamımızı destek, desteklemek için buradayız. Tayini çıkmış onun için.
Onun için buradasın.
Evet.
Efendim sizlere, sizlere soralım neden buradayız?
Kaymakamımız olur olmaz bir e, sebepsiz bir tayin nedeniyle buradayız. Tayin, e, tayini kınıyoruz.
Bu biraz da sürgüne benzeyen bir tayin olduğu iddia ediliyor.
Öyle söyleniyor şu an.
Öyle söyleniyor.
Gerçek bir şeysi yok şu an. Onu onunla ilgili araştırma yapacağız yani.
Tamam. Evet, bizi yine röportajlara devam edeceğiz. Bakalım vatandaşların herkesin görüşünü burada aktarmaya devam. Yanımda e, Muratlı Belediye Başkanımız Sayın Nebi Tepe, Tepe var. Hemen bu tarafımda ise Tekirdağ Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adaylarımızdan İlhami Özcan Aygun değil mi efendim?
İlhami Özcan Aygun. Evet.
Önce Sayın Başkanımız bugün neden buradayız?
Dur korkutma hayvanı. Bugün neden buradayız? Tabii bizim ilçe kaymakamımız Sayın Mahmut Ersanlıoğlu'nun e, acil bir şekilde ivedi olarak e, Atay'a e, geçici görevlendirmesi. Bu tamamen tabii hem ilçemiz adına hem de kaymakamımız adına haksızlık, yapılan bir haksızlık. Kararnameyi beklemeden seçimlerin hemen ertesinde e, Muratlı gibi bir ilçenin Tekirdağ ilçeler içinde en fazla Cumhuriyet Halk Partisi oy alan bir ilçede, yani bunu bir bahane arayarak, kendilerine bir bahane üreterek, bunu da bir kendi e, dediğim gibi olayda bu halkın iradesine saygı duymak yerine bir başkasını herhalde cezalandırmayı düşündüler.
Ha şöyle diyebilir miyiz? Yani burada Muratlı ilçesinin A K P'nin oyları düştü gerekçesi kaymakam mı sorumlu tutuldu? Yani öyle bir iddia var efendim.
Ya, ya büyük bir ihtimalle yani bu şu zamansız yapılan, bu kadar ivedi yapılan bir olay nedir? Ben de biz de çözemedik ama kaymakamımızı seviyoruz gerçekten. Ülkesini, milletini, vatanını, özellikle de bizim Muratlı'yı çok sevdi. Bizler de onu sevdik. Biz bu haksızlığa ve e, inşallah bütün işte kamuoyunun, görüyorsunuz siz de, milli irade dediğimiz saygı duymamız gereken, bizlerin de saygı duyması gereken bir devlet memurunun çalışan, ilçesi adına, devlet adına çalışan insanların arkasında durmak gerekir. Biz kaymakamın arkasındayız.
Çok teşekkür ediyorum. Evet Sayın Vekilim, sizler bu konuda neler diyorsunuz efendim?
Şimdi yangından mal kaçırır gibi tayin ortada.
Şu anda tayin dönemi değil ama yapılan bir genel seçimler öncesi sonrasında ki e, karşılaşılan tabloyu A K P kendine iğneyi batırması gerekirken çuvaldızı başkanında batırarak suçu başkanında arıyorlar. Ve e, geçmiş döneme doğru döndüğümüz zaman Sayın Kaymakamımıza birçok sefer Ankara'da ben tesadüfen seyahat yaptım beraber birlikte ve bu şirin Yeşil Muratlı için gecesini gündüzüne koyan beyefendiyi haksız bir şekilde gönderilmesine karşı koymak için ben de bugün arkadaşlarımla beraber omuz omuzayım.
Yani günah keçisi bulundu mu sizce efendim?
Günah keçisi ortada. E, kendilerine dediğim gibi çuvaldızı başkasına batırırlar. İğneyi öncelikle kendine batırması gerekir iken suçu başkasına arıyorlar. Onun için e, suçlu aslında kendileri ama başkasını da arıyorlar. İnşallah değerlendirirler diye düşünüyoruz.
Evet. Burada yine Morander Dernek Başkanımız var. Anadolular Dernek Başkanımız. Sizler düşüncenizi alabilir miyim?
Şimdi bizim istediğimiz, yani öncelikle halkın sevdiğini halktan almak zorunda mısınız? Kesinlikle olmaması gereken bir şey. Şu anda henüz hükümet kurulmamışken, daha milletvekillerimiz yeni yemin etmişken, daha güven oyu almamışken bu tayin nereden çıkıyor? Çünkü tayinler bu zamanda değil. Ve sadece niye bu ilçede geçerli?
Evet.
Yani hepimiz üzgünüz. Şu anda halk olarak da herkes üzgün. Şu anda herkes de kaymakamımızın arkasındadır. Sonuna kadar bu davanın peşini bırakmayacağız.
Evet. E, meclis üyemiz var Ali Senonur. E, sizler ne, ne, ne dersiniz efendim?
Vallahi askerlikte bir devre boşluğu denen bir dönem vardır. Bu hükümet boşluğunda faydalanmak isteyip A K P'nin başarısızlığını kaymakama kesen bir anlayışla karşı karşıyayız. Halkın sevgisini ve saygısını kazanmış bu kaymakamımızın arkasında olduğumuzu belirtiyoruz. Bütün örgütümüz ve halkımızla birlikteyiz.
Herkesi tanıyalım.
Ben Tekirdağ Kamu Sen Başkanı Muzaffer Doğan.
Sizler ne için buradasınız efendim?
Ee, Kaymakam Bey'in böyle zamansız e, sürgün diyoruz biz ona. Böyle zamansız yapılan tayinlere sürgün diyoruz. Ee, halk tarafından işte görüyorsunuz çok sevilen bir şahsiyet. Ee, biz de kendisini çok seviyoruz. Bir eğitimci olarak, e, bir yönetici olarak adaletli bir yönetici. İyi bir eğitimci. Eğitimcilerin hemen hemen çoğu burada kendisinin.
Efendim daha önce böyle bir örneğe rast geldiniz mi?
Çok az.
Türk siyasetinde bunlar sıkça görülebilir ama sizler şahit oldunuz mu?
Evet, maalesef yani biz tabii geçmişte de bu şeylere şahit olduk. Bunun adı sürgün. Şimdi bundan bir hafta önce daha henüz bu yazı yokken kendisini ziyaret etmiştik. Şöyle diyor, şurada yakın bir okulumuz var. Okulumuzdan diyor bir öğrenciyi devamını sağlayamadım. Çok uğraştım, sağlayamadım. Aile de yardımcı olmuyor bana.
Bunun derdinde olan bir insanın, bir yöneticinin, yani bu Muratlı'da bir kişinin, bir öğrencinin derdine düşmüş bir insanı böyle e, alıp başka yere göndermek vali yardımcısı bahanesiyle doğru değil. Liyakat, ehliyet sahibi insanlar. Bunlar tarafsız insanlar. Bak bütün her görüşten insan var. C H P'den M H P'ye kadar her görüşten insan burada.
Efendim bugün Muratlı'da, Roman'ı da, Türk'ü de, Kürd'ü de, Laz'ı da herkes burada.
Bu neyi gösteriyor? Hepsi burada.
Herkes burada.
Hepsi burada yani.
Bu böyle bir sevilmeyi Allah kimseye nasip etmedi diyor vatandaş.
Evet, yani evet bu e, kaymakamımız sadece burada değil, geldiği yerlerde de aynı şekilde.
Evet, size çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, sizler ne demek istersiniz efendim?
Ben bu konuda söyleyeceklerim çok aslında. Çünkü biz bu halkın gözü, kulağı, diliyiz. Trakya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı olarak benim söyleyeceğim şu. Muratlı'yı imar eden, Muratlı'da noksanları tamamlayan bir kaymakam şu anda bazıları sürgün diyor, bazıları olması gereken ve olmaması. Ama bana göre Muratlı'nın ona çok ihtiyacı var. Bunun daha burada kalması geçici deniliyor. İnşallah kalıcı olur. Tekrar Muratlı'ya döner diye bekliyoruz.
İnşallah diyoruz. Evet, inşallah. Hemen burada başka vatandaşlarımıza gidiyoruz. Evet, meclis üyemiz Aysel Hanım var. Biz kendisine Aysel abla deriz. Ablacığım sizler ne için buradasınız?
E, kaymakamımıza sahip çıkıyoruz. Gitmesini istemiyoruz. Yani partizanlık yapıp yanlış işler, bu kadar faydalı bir insanın gitmesini hiç doğru bulmuyorum.
Bizim de görüşümüz öyle diyorsun.
E, öyle.
Evet, Muratlı M H P ilçe başkanımız var. Sayın Başkanım, sizler ne diyorsunuz bu konuda?
Vallahi yine aynı şekilde burada toplanan tüm halk gibi haksız yere e, geçici görevle Muratlı'mızdan koparılan kaymakama destek için buradayız. AK Parti İl Teşkilatı maalesef çalışan adamı görevden alarak seçimin faturasını Muratlılara kesmiştir.
Değerli izleyenler, işçisiyle, memuruyla, esnafıyla, siyasi parti başkanlarıyla herkese biz mikrofon uzattık. Şu an e, Muratlı Ziraat Odası Başkanımız var. Sayın Başkanım, evet, sizler ne için buradasınız?
Bizler kaymakamımız için buradayız. Sivil Toplum Örgütü Başkanı olarak kaymakamımızın zamansız, yersiz gitmesinden dolayı üzgünüz. Ee, bir görev yapan bir e, kaymakamımıza bu gidiş yakışmadı. Yani Muratlı olarak, Muratlı'mız olarak, bizler olarak kaymakamımıza bu şeyi hor görmüyoruz. İnşallah geri getireceğiz. Allah'ın izniyle adalet varsa geri getireceğiz.
Evet, ee, yine büyük bir büyük köy muhtarlarımızdan, mahallelerimizden muhtarımız var. Sizler ne için buradasınız?
Yeşilsırt Mahalle Muhtarı Hürriyet Borucu, e, bizler büyükşehir olduk. Tekirdağ Büyükşehir olduktan sonra mahalleye dönüştük. Muratlı Kaymakamımız Mahmut Eraslanlıoğlu e, halkla olan diyaloğunu hiçbir zaman için, biz muhtarlar da dahil, halkla olan diyaloğunu hiçbir zaman için kurtarmamıştır.
Çok çalışmaları vardır. Muratlı'mızı arıtmayı tutun, e, okulumuzu tutun, T V tren yolunun yapımını tutun, bütün çalışmaları, hatta e, üç sıfır üç sıfır altı bin dokuz yüz otuz altıda Atatürk'ümüz buraya ayak basmıştır. Bunun e, e, buraya ayak basışı yıl e, kutlamalarını ilk defa bir kaymakamımız bunu düzenlemiştir. Bundan önceki e, gerek siyasi parti baş, belediye başkanlarımız, gerek kaymakamlarımız bunu hiç düşünememişlerdir. Fakat bu kaymakamımız bunu dahi e, göz önünde bulundurarak bu açılışı da yapmıştır. Bundan e, şu vardır. E, bütün halkımızla iç içedir. Böyle bir kaymakamımızın, böyle çalışkan, üretken kaymakamımızın gitmesine kesinlikle istemiyoruz. İnşallah ben diyorum ki bu sesimizi duyarlar. Kaymakamımız bu Muratlı halkının bedelini bunu bu şekilde değil de Tekirdağ ilimize vali olarak atanmasını bekliyoruz. İnşallah vali olarak döner.
Değerli izleyenler, herkesin ortak görüşü bu. Bu kaymakam gitmemeliydi. Hele hele sürgün hiç yememeliydi. Böyle çalışkan, dürüst, namuslu, özveriyle e, mücadele eden bir kaymakamın sürgün edilircesine gitmesine işte her kesimden büyük tepki var.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yerler için. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına, sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay
Binlerce vatandaş şu an Muratlı'nın ana caddesinde kaymakamına sahip çıkmak için e, burada yürüyorlar. Bakınız, caddeler, sokaklar almıyor değerli izleyenler. Muratlı tarihinde değil, Trakya'da böyle bir olay daha şu ana kadar görünmedi. Bir ilke imza atıyor Muratlı. Ciddi bir şekilde e, burada AK Parti protesto ediliyor. AK Parti'nin kaymakamı gönderdiği iddia edilirken bu böylece vatandaşlar da şu an bütün siyasi partiler hepsi AK Parti'yi ciddi bir şekilde de protesto ettiklerini e, bizler şahit oluyoruz. E, Muratlı'da dengeler her an değişebilir. Burada halk öfkeli, halk tepkili, halk burada tek isteği kaymakamımıza dokunma diyorlar.
Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Bugün burada toplanmamızın amacı kısa sürede Muratlı'mıza sayısız hizmetleri dokunan Sayın Kaymakamımız Mahmut Ersanlıoğlu'nun tayini durdurma çabamızdır. Kendisinin daha birçok yarım kalan ve yapacağı hizmetler vardır. Bu mübarek Ramazan ayında sürpriz şekilde sürgün gibi tayine çıkartılan kaymakamımızın el birliği ile ilçemizde kalmasını istiyoruz. Burada toplanan arkadaşlarımızın, büyüklerimizin, küçüklerimizin birçoğu bu sıcağa, oruca rağmen geldiler. Hiçbir siyasi parti ve dernek ayırmaksızın hepimiz burada toplandık. Bu da Mahmut Ersanlıoğlu'na olan sevgimizin somut bir göstergesidir. Biz Muratlılar olarak kaymakamımızın burada kalmasını ve yarım kalan işlerimizin devamını etmesini istiyoruz. Şimdi İstiklal Marşı ve saygı duruşu.
Son olarak da sözü Sayın Belediye Başkanımız Sayın Nevi Tepe'ye veriyorum.
Değerli Muratlılar, değerli sivil toplum örgütü temsilcileri, siyasi partilerin temsilcileri, belediye meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, değerli basın, ismini sayamadığımız değerli arkadaşlar. Üzüntülüyüz, kırgınız ve kızgınız. Atatürkçü, Türkiye Cumhuriyeti'nin bekası için çalışan, yüreği vatan ve millet sevgisiyle dolu kaymakamımız hiçbir gerekçe olmadan sözde geçici görevlendirme, özde sürgünle tayin. Tayin zamanına bir ay kalmasına rağmen keza bizler onu bir yıl daha kalmasını beklerken ve umarken adeta cezalandırılmıştır. Muratlı'mızda tüm kalplerde sevgi ve kardeşlik yumağı oluşturan, özellikle Muratlı Yüksekokulu'nun temellerinde de en büyük harcı bulunan, Muratlı'ya hizmet etmek için tüm çabasını harcayan kaymakamımızı geri istiyor ve görevini Muratlı'mızda devam etmesini diliyoruz.
Devamlı milli iradeye saygı duyulmasını isteyenler önce bu saygıyı kendileri göstermeli ve bir an önce kaymamı, kaymakamımızı geri göndermelidirler. Burada yasal ve meşru tüm haklarımızı kullanacağımızı ve her türlü demokratik ve yasal mücadelemizi sürdüreceğimizi kamuoyuna sizler adına saygıyla duyururuz. Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.
Muratlı Kaymakamlığı süresince meslek hayatımın en güzel günlerini geçirdim. Bunu defalarca söyledim. Muratlı ahlaklı, edepli insanların şehri. Ben Muratlı Kaymakamı olarak sizlerden çok memnunum. Hakkınızı helal edin. Hayatımın önemli safhalarından biri Muratlı benim için. Burada üçüncü evladımız burada dünyaya geldi. O da bir Muratlılı. Ve ben de kabul ederseniz Muratlılıyım bundan sonra. Nerede olursam olayım bir Muratlılı'nın başımın üstünde yeri var. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun. Demokratik tepkinizi dile getirdiniz. Teşekkür ediyorum. Beni onore ettiniz. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.